Şimdi arkadaşlar başka bir projeye bakacak olursak, e, telefonumuzdaki kameraya nasıl erişebiliriz Python üzerinde? Kameraya erişip e, fotoğraf çekme işlemi yapmak istiyoruz diyelim ki. Python'da bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için de gene güzel bir yöntem bulunuyor. Kod beş kod beş nokta py diyelim. Kod beş değil, e, kod altı nokta py. Şimdi burada arkadaşlar ilk başta OpenCV kütüphanesini yüklemeniz lazım. E, pip install OpenCV python diyoruz bunun için. Pip install OpenCV python yüklüyoruz. Bu da çok e, OpenCV çok kullanışlı bir kütüphane görüntü işleme konusunda. Sonrasında arkadaşlar e, telefonlarımıza I P Webcam diye bir uygulama var. Play Store'da veya e, iPhone üzerinde, iPhone'da da App Store'da e, bu uygulamanı indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra telefonunuzun ve bilgisayarınızın, yani bu kodu nerede yazıyorsanız artık, e, aynı ağda olması lazım. Aynı ağ üzerinde çalıştırıyor olmanız lazım. Sonrasında e, telefonunuzun üzerinde uygulamayı yükledikten sonra arkadaşlar telefonun sağ üst köşesinde üç tane nokta bulunuyor. Ona tıklayıp burada Start Server'a tıkladığınız zaman kamera başlıyor ve size bir e, I P adresi veriyor. Bu I P adresini e, buraya girmemiz gerekecek. Şimdi e, önce kodumuzu yazalım. Ondan sonra I P adresini buraya yazalım. Import C V iki diyoruz. Sonrasında import numpy as np deyip bunu alalım. Ardından U R L eşittir. Ee, buraya arkadaşlar I P adresimizi gireceğiz. Ben şimdi bir I P adresi gireceğim buraya. yüz doksan iki yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta otuz dört deyip I P adresini buraya giriyorum.
Ardından buraya bir slash video yazalım bir. Bunu bir deneyelim. Bunu dedikten sonra C P eşittir C V iki nokta video capture deyip buraya U R L'i belirtiyorum. Şu otuz dörtten sonra iki nokta seksen sekseni de yazalım. Sonra bir sonsuz döngü oluşturacağız. While true diye true iki nokta üst üste. Buraya kamera virgül frame'leri alacağımız cap nokta read kullanıyoruz. Arkadaşlar cap değil de şey yani C P C P nokta read diyoruz. Ardından eğer frame is not none ise iki nokta deyip bunun içerisine giriyoruz. C V iki nokta imshow e, buraya frame diyoruz. Sonrasında frame belirtiyoruz. Ardından q eşittir C V iki nokta wait key deyip buraya bir sayısını belirtiyoruz. Sonrasında eğer q eşit eşit ord q ise nokta deyip buradan çıkış yapıyoruz. Ardından arkadaşlar C V iki nokta destroy all windows diyerek komutumuzu çalıştırıyoruz. Bir deneyelim. Python kod altı nokta py'yi çalıştıralım. Ee, burada bir hata verdi. Buna bakalım be. Yani şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar H T T P veya H T T P S'i yazmayı unutmuşuz. Video diyoruz. Sonrasında e, burada bir e, deminki kodu yazdıktan sonra bunu çalıştıralım be. Bir daha bakalım. Bunu çalıştırdığımız zaman aslında bizim kameramız şu şekilde gelmiş oluyor. Baktığımız zaman arkadaşlar e, kamerayı görebiliyoruz burada. Bu şekilde bir uygulama, e, yani telefondaki kameraya erişmiş olduk aslında. Şimdi tabi bunu durdurmak için şuradan arkadaşlar çıkış yapmamız lazım. Ee, başka bir projeden devam edelim. Arkadaşlar, bir müzik çalar yapmak istiyorsak e, bunun için ne yapabiliriz? Buna bakalım. Burada tabi Pygame kütüphanesinden biraz faydalanacağız. Bir de müzik kullanacağız burada. Şurada yeni bir kod ekliyorum. Kod yedi nokta py diyorum. Buradan devam edelim. Pygame kütüphanesini kullanacağız arkadaşlar. Bir de Tkinter kütüphanesini kullanacağız. Kütüphanelerimi buraya yazıyorum. Import Pygame diyorum. Sonrasında import Tkinter S T K R olarak belirtiyorum. From tkinter nokta field e, fill dialog file dialog import ask directory diyoruz. Import os'u alalım bir de buradan. Şimdi bunu dedikten sonra müzik player için arkadaşlar biz Tkinter'ı kullanacağız. Tkinter ile e, bunu yapabileceğiz. Yani e, aslında bir buton işlemi sağlayacak bize bu Tkinter kütüphanesi. E, arayüzde butonlara basıp e, müziğimizi çalmamızı sağlayacak. Müzik player eşittir T K R nokta T K diyoruz. Sonrasında müzik player nokta başlık belirtiyoruz. Title. İşte benim müzik müzik uygulama diye. Ardından burada arkadaşlar müzik player nokta geometry eşittir. Burada arkadaşlar dört yüz elliye yüz elli olacak şekilde bunu belirtiyorum. Tabii şunlar parantez içerisinde olacak.
Ee, bir de eşittir değil, şöyle olacak. Ardından arkadaşlar directory directory eşittir A S K directory'yi alıyoruz. Sonra operating system'dan chdir deyip buraya directory'yi belirtiyoruz. Buradan arkadaşlar e, müziklerimizin listesini çıkaracağız diyelim ki. Bunun için e, song list diye bir değişken oluşturuyorum. Os nokta list dir diyerek müziklerimin listesini ben bilgisayarımdaki müziklerimin listesini çıkarabilirim. Ardından e, oynatacağım müzikleri e, bir için bir değişken oluşturacağım. Playlist diyorum. Eşittir tkr nokta list box deyip buraya music player virgül font eşittir. E, fontta arkadaşlar Helvetica on iki bold yapabiliriz. Ardından virgül B G eşittir. Buraya yellow, yani sarı yapabiliriz arka planı. Ve select mode eşittir tkr nokta single diyebiliriz bunu. Ardından bir for döngüsü oluşturacağız. For item in song list diye döneceğiz. Burada pozisyon eşittir sıfır diyorum. Playlist nokta insert pozisyon virgül item'ı belirtiyorum. Bir alt satıra geçiyorum. Pozisyon pozu bir arttırıyorum arkadaşlar. Ardından burada Pygame devreye sokuyoruz. Pygame nokta init diyerek devreye giriyor. Sonrasında Pygame nokta mixer nokta init diyerek bunu belirtiyoruz. Sonra burada bir fonksiyon oluşturuyoruz def play diye. E, bu fonksiyon da aslında oynatmamızı sağlayacak bizim. Yani müzik çaları çalıştırmamızı sağlayacak. Def play pygame nokta mixer nokta music nokta load diyoruz. Parantez playlist nokta get diyorum. Buraya tkr nokta active olacak şekilde belirtiyorum. Ardından var nokta set play list nokta get diyoruz. Buraya tkr nokta active olarak belirtiyorum bunu. Ee, ardından arkadaşlar pygame nokta mixer pygame nokta mixer nokta music nokta play diyerek bu müziği çalıyoruz Pygame üzerinde diyerek. Bu oynatma fonksiyonuydu. Durdurma fonksiyonuna bakalım. Stop. Müziği durdurma fonksiyonu olan. Burada da arkadaşlar pygame nokta mixer nokta music nokta stop diyoruz. Durdurmak için. Sonrasında def pause pygame nokta mixer nokta music nokta pause diyerek müziği durdurabiliyoruz arkadaşlar. Ardından def on pause, yani durdurmadan çıkarma, müziği devam ettirme kaldığı yerden. Burada da Pygame. Pygame içerisinde bulunan, bulunan yöntemleri kullanıyoruz burada arkadaşlar. Mixer nokta music nokta unpause diyerek bunu belirtiyoruz. Sonrasında butonlarımızı oluşturacağız biz. Butonlar içinde buton bir eşittir. Toplamda dört tane butonumuzun olması lazım. Play, stop. Yani oynatma, durdurma, devam etme, durdurup devam etme gibi. Bunlar için her biri bu için bir buton olacak. T K R nokta buton parantez müzik e, müzik player virgül width eşittir beş, height Height eşittir üç olsun yüksekliği. Fontumuzun arkadaşlar yazısı şu olsun gene. Olmasını istiyorum. Şuraya alıyorum. Virgül text eşittir play. Play yazısı gözüksün istiyorum. Comment eşittir play. Arka plan rengi B G eşittir mavi olsun diyorum. Ve e, ön tarafta da arkadaşlar beyazlık, beyaz renk olsun istiyorum. Şimdi bunu e, dört tane olacak. Şurası iki olacak. üç, dört olacak şekilde. Burada değişecek şey arkadaşlar text play değil. Mesela burası stop olacak. Stop, pause ve unpause olacak. Renkler değişecek. Red olacak. Purple yapacağız. Diğer renk de orange. Yani turuncu. Bunlar white kalabilirler. Sonrasında arkadaşlar var eşittir tkr nokta string var. String var diyebiliriz. Ardından e, şarkımızın başlığı arkadaşlar song title eşittir tkr nokta label music player virgül e, font şuraya alacağız. Virgül text variable olarak varı belirtiyoruz. Sonrasında song title nokta pack diyorum. Ardından buton bir nokta pack parantez içerisinde fill eşittir x diyoruz buraya. Aynı işlemi diğerleri için de uygulayacağız. Bunlar iki olacak. Burası iki olacak, üç olacak, dört olacak. Ee, bunları dedikten sonra buraya arkadaşlar playlist nokta pack parantez fill eşittir both diyorum. Virgül expand eşittir yes olacak şekilde belirtiyorum. Sonrasında music player nokta main loop diyerek bunu çalıştırabiliriz.
Çalıştırıp bir bakalım. Ee, müzik player T K R demişiz. altıda şurası arkadaşlar T K olacak küçük K ile. Evet, çalıştırdıktan sonra bir dosya seçimi istiyor benden galiba. Dosya klasör seç diyelim. Seçtikten sonra aslında burada bir müzik olması lazım. Yani, yani bir müzik dosyasını açmamız gerekiyor. Müzik dosyasını açtıktan sonra play'e bastığımızda arkadaşlar çalması lazım. Stop'ta da durması gerekiyor. Bunları basarak aslında işlemler yapabiliyor olmamız lazım. Ama şu anda müzik dosyası olmadığı için bunları yapamıyorum ben. Bunu deneyebilirsiniz siz ayrıca arkadaşlar. Ee, böylece küçük bir müzik uygulaması yapmış olduk baktığımız zaman. Şimdi başka bir uygulamaya bakalım beraber.